Merhaba Nesine.com takipçileri, sizler için bugünün Meksika Ligi maçlarını değerlendireceğim. İlk maçımız Kapanış Ligi'nde Monarcas Querétaro mücadelesi. Monarcas takımı geçen sezon yarı finalin kapısından dönmüştü ki aslında ilk maçı 2-0 kazanıp rövanşı aynı skorla kaybetmişlerdi Club America'ya ama normal sezonda daha üstte bitiren rakip takım olduğu için bu kural gereği yarı finale yükselen ekip olmuştu. Yani onlar için şanssız bir durumdu. Bu sezona biraz belli isimlerin ayrılığı sonrasında sıkıntılı başladılar ama teknik direktör Pablo Guede de yine kendine has sistem ve oyuncu grubunda oluşturduğu bu kurguda iyi işler yapmaya başlayacağını gösterdi geçen hafta itibariyle. Diğer taraftan Querétaro'ya gelirsek kadro sirkülasyonu sürekli yaşayan ekiplerden birisi. Geçen sezon onlar adına da tarihi bir sezondu. Puan ortalaması olsun, gol sayısı olsun ve bulundukları sıralama olsun. Kadrodan 6-7 tane iskeletten direkt isim ayrılınca beklentiler düşmüştü ama onlar yine iyi işler çıkarttıklarını söyleyebiliriz. Teknik direktör başarılı Vucetich gerçekten doğru kadro yapılanmasını yine oluşturmaya başardı. Burada denk güçlerin maçında bir adım daha Monarcas galibiyet yakın görse de, gözükse de benim asıl bahsim burada karşılıklı gol var olacak. Oldukça ideal bir tercih olduğunu düşünüyorum ki konuk takımdan Nahuelman'ın da yüksek form grafiğinden geçtiğini hatırlatmakta fayda var. Diğer maçımız Tijuana Pachuca. Tijuana takımı için ligde işler iyi gitmese de hafta arasında Meksika Kupası'nda finale kaldı. Bu onlar için önemliydi. Diğer taraftan ligde artık toparlanmaları gerekiyor. Çünkü ortalamaları iyice aşağı çekilmeye başlandı ve iç sahada ne olursa olsun Meksika'daki tek suyun içme avantajına sahip takım oldukları için bu önemi artık sahaya yansıtmak zorundalar. Rakip Pachuca'ya gelirsek de iç sahada yani Hidalgo'daki oyunlarının çok daha fazla ön plana çıktığını görüyoruz son yıllarda. Kadro seviyesi de iyice düşmüştü. Bu sene Franco Jara hücumda her şeyi üstlenen oyuncu rolünde. Colin Kazım beklenen desteği tam olarak verebilmiş değil. Arka tarafta 10 numarada ciddi sıkıntı var. Cardona gittiğinden bu yana. Yani Pachuca'nın dış saha sorunu aslında teknik adam değişikliği sonrasında pek çözülmüş gibi durmuyor. Ben Tijuana'nın morali ve artık ligde de bir başlangıç yapmasını beklediğim için bu mücadelede kazanacağını düşünüyorum. Tekrardan hatırlatmakta yarar var. Monarcas Querétaro karşılıklı gol var. Tijuana Pachuca maç sonu bir. Benim ideal bahislerim olacak bugün Meksika'ya dair. Şimdiden alacaklarınız tercihlerde herkese bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.